Bodyci ve powerlifterlar gibi hayallerde yüzlerce kiloyu kaldırmak yerine mütevazı ama gerçekten kuvvetlenmek isteyen herkese merhaba. Bugünkü konumuz kırk yaş üstü gençlere muscle up öğretmek değil. Barfiks'te kaliteyi artırmak. Bilgisi yarım yamalak olanlar ve cahiller istedikleri kadar tersini iddia ede dursunlar. Barfiks çekmek sporla uğraşan her akıllı insan için temel ve vazgeçilmez bir kuvvet hareketidir. Barfiks'i ne kadar çok yönlü çalışırsanız o kadar çok kuvvetlenir ve vücudunuz üstünde hakimiyetiniz o kadar çok artar. Daha kaliteli barfiks çalışmak ve çekmek için ilk tavsiyem kalın olmayan, kaydırmazlığı yüksek eldivenler almanız. Bazıları eldiven kullanmanın bağımlılık yaptığını iddia eder. Ne var ki eldivensiz çalışıldığında avuç içlerinde oluşan su kabarcıklarının patlaması acı verir. Onları tırnak makasıyla devamlı olarak büyümeden kesmek pratik bir uygulama değildir. Kaldı ki eldivenler ellerinizin terlemesine ve bardan kaymalara karşı güvenli bir çözümdür. Başlangıç döneminde vücut alışkın olmadığı için tam tekrar yapamamak normaldir. Dizler karna çekili konumlandırılabilir veya direnç lastiği yardımlı çalışılabilir. Fakat nizami ve kaliteli barfiks çekerek kuvvetlenmek için belinizi sabit tutmalısınız. Barfiks temel eğitimi ve barfiks hataları ile ilgili eğitim videolarımda bu hususlara daha detaylı değinmiştim. Onları izleyebilirsiniz. Şayet söylediklerimin ters yönünde ilerlerseniz barfiks faydadan ziyade bel ve üst vücuda zarar verici bir hareket olur. Özellikle de hamileler için. Barfiks çekerken hızlı hareket etmek yerine yavaş olun. Aşağıda durun, çekişe başlarken sırtınıza ve belinize yükün bindiğini hissedin. Sonra çekişe devam edin. Çenenizi geçirdikten sonra aşağıya yine kontrollü ve yavaş bir salınım yapın. Baş parmağın altta olduğu serçe tutuşunun yanında bazı barfiks setlerinizi beş parmak üstte olacak şekilde icra edin. Böylece daha fazla kas grubunuz çalışacaktır. Hızlı ve aceleci barfiks çekmeyin dedim. Bunun yerine kaliteyi artırmak için patlayıcı ve yüksek barfiks çekin. Barı önce gırtlak, sonra göğüs uçlarına ve vücudunuzun daha altına getirmeye yönelik çalışın. Direnç lastiği kullanımı patlayıcı ve yüksek barfiks gelişimi için de faydalı olacaktır. Daha ayrıntılı gösterim için patlayıcı barfiks eğitim videomu seyredebilirsiniz. Farklı genişlikte barfiksler çekmek oldukça faydalıdır. Dar tutuş kol ve göğüslere, geniş tutuş ise omuz ve kanat kaslarına daha faydalıdır. Yalnız geniş tutuşu aşırı geniş yapıp yarım yamalak ve omuzlara zarar verici çalışmak yerine omuz aralığından bir bir buçuk el daha genişlikte barfiks çekin.
Jimnastik halkaları hem çekiş hem de itiş kuvvet çalışmalarında çok faydalıdır. Sadece jimnastikçiler için değil, nitelikli kuvvetlenmek isteyen herkese lazım bir ekipmandır. Sabit durmaması sebebiyle kasları farklı ve daha yoğun bir şekilde çalıştırır. Ayrıca düz tutuştan ellerin içe ve birbirine baktığı tutuş şekillerine geçiş yapan barfiksler çekerek kaslarınızı adeta coşturursunuz. Vücut açınızda yapacağınız küçük değişiklikler barfiks'in niteliğini ve zorluğunu artıran bir husustur. Özellikle boyu küçük barlarda ayaklarınızı arkaya değil ön tarafa uzatın. Bu şekilde bele ve sırta daha fazla yük binecektir. L-sit yani bacakların belle doksan derece olduğu pozisyonda barfiks çekmek bunun daha zor halidir. Denge noktasının ileri kayması ek ağırlıkla barfiks çekmekten çok daha faydalıdır. Daha da fazla kuvvetlenmek isteyenlere Türkiye'de çok az kişinin bildiği, bilenlerin de söylemeye tenezzül etmeyeceği özel bir tavsiyem var. Kafa ve üst vücudunuzu mümkün mertebe geriye yatırmak, ayak uçlarında yukarıda tutmaya gayret etmek size üst seviye kazanımların kapısını aralayacaktır. Çekiş biterken dirseklerin arasını açarak kollarla ekstra bir çekiş ve basma uygulamanız da hareketi tamamlayıcı unsurdur. Yanlara barfiks çekmek de omuz kaslarınızın gelişimine katkı sağlayacaktır. Öte yandan typewriter yani daktilo barfiksini doğrudan çekmeye çalışmak dirsek ve omuz eklemleri için oldukça tehlikelidir. Bunun yerine öncelikli olarak daha güvenli varyasyonları tercih edin. Üst vücudu tamamen geriye yatırarak çekilen barfiks tipleri de bele ve sırta ekstra ağırlık yükleyecektir. Son olarak şunu aklınızdan sakın çıkartmayın. Gerçek ve sağlıklı gelişim çok yüksek ağırlıklarla bağıra çağıra değil, sizi çökertmeyecek kadar zorluktaki ve düzenli yapılan antrenmanlarla olur. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.